Şimdi annenden o akan kayıtları, o negatif duyguları ve düşünceleri öncelikle bir irin olan bir sivilce düşünmeni rica ediyorum. Hayal edin. Ve o artık o kadar çok irin toplamış ki o sivilce, o sivilceyi patlatın hayalinizde ve o irini içinden çıkartın. Bakın içinde ne var ne yok çıksın. Tamam mı? Bu sizin annenizden size geçen negatif kayıtlar. Bunu sıkın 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 hayalinizde ve deyin ki ben bu negatif kayıtlardan özgürleşiyorum. Sıkın. Ve sıktıktan sonra hayal ederek bu sivilcenin kabuk tuttuğunu ve oranın, o yaranın düzeldiğini hayal etmeni rica ediyorum. Çünkü bunu yaptığımızdan itibaren bu negatif kayıtları gerçekten kaldırmış olacağız. O kadar kadim ki yapın bunu bugün, oldu mu? Seviyorum sizleri. Görüşürüz.